Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şuradaki 3. güne özel hediyeyi alalım. Savaşçı yükseldi diyor. Güzel. Ve maçlara geçelim. Bu karakterle oynayacağım. Zaten şu an çok da karakter yok açılmış. Ve bu karakter Colt karakteri bayağı hoşuma gidiyor. Bu arada harita değişti. Sanırım kupam arttığı için. Bir önceki maçta böyle bir şey yoktu çünkü. Bakalım ne oluyor. Hop, şuraya ateş ettim. Hop, onu da aldık. Biraz risk yaptım ama iyi de oldu. Şurada bir değişik bir karakter var. Allah! Yanlış yere ateş ettim. Adamın canı da dolacak şimdi. Şöyle gideyim. Onlar atışsın. Güzel, onu da aldım. Şurada biraz canımız olsun. Ah! Diğer iki kişi birbirini halletti. Ben kazanmış oldum. Peki abi. Bir şeyler yükseldi yine. Tamam. Şurada savaşçılarda yeni dediği karakter bu. Ha, bu karakteri zaten oynamıştık biz. Yeni diyor da. Neyse. Şu dükkana girelim. Ücretsiz bir şey var herhalde. Bakalım ne varmış. Evet, ücretsiz kutu varmış. Bakalım kutudan ne çıkacak. Altın çıktı. Güzel, Colt çıkması çok iyi. Güzel. Colt yükseltmemiz lazım zaten. Yükselmesine de çok var. Neyse, bir maça daha girelim. Diğer maç biraz kısa oldu. Diğer haritadan daha güzel. En azından göz almıyor bu renk. Hop, adam bizi yedi. Lan ne yapıyor? Of arkadaşlar, efsane değil miydi ama? Adam bizi alacağını düşündü ama ben de öleceğimi düşünüyordum. Nasıl olduysa aldık adamı. Güzel, canımı arttırayım. Aynı zamanda şu kutulardan canımı, isabet puanını arttırayım. Aldım. Oo, orada bir şeyler var.
Adam buraya geliyor tehlikeli bir şekilde. Hadi. Hop, onu da aldım. Bakalım nerede bekliyor bizi?
Selfie time.
Aa, yukarıda gördüm. O internete bir şey oldu. Sakın ha gitme. Adam burada mı ki? Aha burada. Ah be. Biliyordum orada olduğunu. Bazen çok acele ediyorum, evet farkındayım. Olsun, ikincilik de güzeldir. Hemen bir başka bir maça girelim. Bundan sonra çimenin içine sıkayım ya ben. Aynen. Kontrol etmek önemli. İşte oynaya oynaya tecrübe edeceğiz onu da. Evet, maç bulması uzun sürdü. Hemen çıkış yapacağım. Tekrar gireyim. Allah Allah, çok enteresan. Şaka gibi oyuncu bulamıyor. Çık yaptım. Bir daha gireyim. Ha, düşüyor bir de oyuncu. Aa, niye ya böyle oldu şimdi? Ha, şunları açalım ya, değil mi? Şimdi yapalım. Bir sürü yer açtık. Biri gelir. Geldi. Ha, burada takım halindeyiz. Karşı takıma göre.
Watch out, here I come.
Ne yapacağız burada? Lan öleceğim. Öldüm. Bu kadar kolay öleceğimi tahmin etmiyordum. Aa, bizim adam attı.
Brawn and beauty.
Helal lan. Yine aldı biri beni ya. Birini aldım, biri beni aldı.
Too pretty for pain. No way!
Lan. Abi çok agresifler mi yoksa ben mi kötü oynuyorum anlamadım. Beğenmedim ya bu maç tarzını.
Brawn and beauty.
Elmas kapmaca nasıl bir şey oluyor bakalım bir de.
Sanırım en popüler olan az önceki oynadım. Kolay oyuncu buluyor. Evet peki. Buna tek desem ne olacak? Çift desem ne olacak yani? Çift desem, tek desem, tek diyeyim bir. 9 kişi. Hadi 10. kişi gelmez mi? Hı, buldu. Şükür.
Watch out, here I come.
Evet, bunları da aldık. <clears throat> Birileri birbirini öldürüyor yine.
No way! I'm too pretty.
Oo. Colt karakteri güçlü diyordum ama
Brawn and
karakter değiştirme <laughs> zamanı geldi herhalde. Mesela ne alabiliriz?
El Primo!
Evet, El Primo olabilir. Bakayım El Primo ile ne yapacağız?
Primo Punch!
Oo, adamları düşman ettik birbirine. Gel gel, kaçma.
Face of Fury!
Güzel, onu aldım. O da beni alacak şimdi.
Face of Fury!
Onun canını aldım, hemen kaçıyorum.
El Campeón!
Buradaki adam beni haşet edecek ama.
Hop. Hop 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 hop. Alıyorum seni. Güzel.
The show must go on.
Kaç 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 kaç. Adam ne sıktı be. Ultim attı, ne yaptı? Sıra bende.
Punch, punch, punch.
Bu kadar. Evet, güzel maçtı. Ve kazandık. El Primo
El Primo is here.
güçlü karakter ya. El Primo ile bir maçta atalım. Bu arada El Primo'yu aldık. Hızlı bulmaya başladı. Enteresan bir şekilde.
Showtime.
Hemen şu hemen üstteki kutuyu alayım. Yakınken.
Face of Fury.
O canımız 7000 oldu yalnız. O aşağıdaki adam bizim için çok kolay şu an.
Punch, punch, punch.
Aldım. Bunu da alalım. Ne kadar can o kadar iyi. Bir yerden ses geliyor, aynen gördüm. Aynen, bunu da aldık. Oh. Hop. Güle güle. Bunu da aldık. Cristiano Ronaldo gitti.
El campeón.
Adamın kullanacağı değildi bu arada Cristiano Ronaldo.
El Primo.
Evet, Brawl Pass'te bir level daha atladı ve büyük kutu geldi. Bakalım, umarım güzel bir şey çıkar. 75 altın, Penny karakteri ve El Primo geldi. Güzel. Ve yeni bir karakter açıldı.
Rosa is my name, botany's my game.
Rosa. O zaman arkadaşlar son olarak Rosa karakterini deneyeyim. Sonra videoyu bitireceğim.
Rosa is my name, botany's my game.
Nasıl bir karakter olduğunu ben de merak ediyorum. Bakalım. Tank karakter.
Hello, hello, hello.
Sanırım yanlış hatırlamıyorsam El Primo da tanktı ama yani aynı olmayabilir tabi. O şurada birileri atışıyor yine. Aldım.
Weed 'em and reap.
Şurada birisi var ama ileriye kaçmış.
Oo, aldım adamı. Sadece canavarı kaldı. O beni kaçtı sanıyor ama
Oh, bother.
kaçmadım.
We the men rape.
Güzel. Son 3 kişi kaldı. Biri zaten biziz. Hop.
Oh, bother.
Kaçmayacağım. Güzel. Bunu da aldım. Hesaplaşma. Adam nereye girdiyse artık.
You grow, girl.
Adam da bizi mi arıyor yoksa saklanıyor mu merak ediyorum. Aha burada. Aha da aldım. Güzel. Bu karakteri beğendim. Yani en azından güzel oynadığımı düşünüyorum.
Botany for the win. Pedals to the metal.
Güzel. Arkadaşlar burada bir şey geldi. Bu neymiş bu? Savaşçı. Bu adlı bir savaşçı geldi.
Don't mess with the bull!
Tank. Bu da tank karaktermiş. Güzel. O zaman Bull'u da denememiz yok mu? Bull'u da deneyelim. Öyle bitirelim videoyu. Ben videoyu bitirecektim ama Bull geldi. Bull'u da deneyelim ya. Merak ettim. Güzelse bir sonraki oyunda bu karakteri de oynarız.
Don't mess with the bull!
Canı biraz fazla başlıyor bu karakterin. Beğendim. Şunu aldık. Şurada bir adam var. Bunu da aldım. Bunlar kavga etmişler. Canı azalmış. Hop. Oo. Güzelmiş ultisi ha. Eğer böyle ultisi olmasa şu an ölmüştük.
Better believe it! Angry Bull!
Ultisi güzel, kaçıyor maçıyor ama tam alışamadım ya. Ah, beni zehir attı. Zehir attığı için öldüm. Neyse. Yine de değişik bir maçtı. Tabi oynaması zor bir karakter diğer karakterlere göre. Ama bunun da artı yönleri illaki vardır. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.